Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Preo My Gaming, Preo'nun My Game markası, yani My Game serisinden M G M G on bir isimli oyuncu kulaklığını tanıtacağım arkadaşlar. Bunun arkadaşlar burada M G B M B on bir diye bir tane var, yanlış söylemiyorsam şu anda. O biraz o arkadaşlar ışıklı. Fakat bu M G on bir ışıksız arkadaşlar. Ee, ışıksız kulaklık. Bakın burada da yazıyor. Diyor ki kameraman yaklaş. Bakın detayları yazıyor burada. Bu şekilde. Arkasını çevirelim. Bu da arkası. Arkasına ben de bakacağım. Bakın çevirici hediye ediyorlar arkadaşlar. Bu çevirici de ne işe yarıyor? Bunu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar o zaman kutumuzun açılımını yapalım. Bu arada sağlam bir korumada geliyor kulaklık. Gerçekten sağlam korumuşlar. Wow. Kulaklıklar. Bak, kulaklıklar dedim, o kulaklık yani şaşı heyecanlandığım için öyle dedim. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Çeviricimiz bu. Ha bu arada arkadaşlar bu böyle dağınık değil. Ben bunu açtığım için böyle. Daha önceden geldiğinde açtım. Koremcim aldı sağ olsun. Bakın. Şurada dursun. Evet arkadaşlar kulaklığımız bu. Bu şekilde bir kulaklık. Ee, burada mikrofonu var. Mikrofonlu kulaklık, oyuncu kulaklığı. Şimdi arkadaşlar kulaklığımızı şöyle ayarlanması var. Şimdi böyle mikrofonu da ayarlayabiliyorsunuz. Ee, malzeme kalitesi olarak çok güzel. Bakın buraları da şöyle yapacağım. Malzeme kalitesi olarak çok güzel. Buralar yastık gibi pofuduk. Bir kulağımıza takalım. Gerçekten güzel. Bu arada kendime göre ayarlamadığım için o iyi oluyor. Şöyle kendime göre ayarlayacağım. Bir tık. Heh. Bana arkadaşlar bir tık dur. iki tık daha indireyim. Heh. Arkadaşlar benim kafam biraz kocaman olduğu için yani benim kafama şu şey bile olmuyor. Arkadaşlar mesela denizde yüzerken böyle gözlük takılıyor. O bile olmuyor benim kafama. Kocaman benim kafam. Bakın böyle. Bu kafam da böyle geliyor. Bence arkadaşlar bu kulaklık çok güzel. Ya bunu almanızı tavsiye ediyorum. Eğer çok istiyorsanız kulak, oyuncu kulaklığı. Çok güzel. Hem de kaplanlara talipseniz, kaplan hayvanını seviyorsanız bu kulaklık tam size göre yani. Bakın kaplan deseni var şurada. Tiger.
Daha sonra arkadaşlar girişlerimiz var. Bir adet mikrofon için giriş ve bir adet de kulaklığımız için bir giriş var. Bu mikrofon olduğu şuradan böyle bakın mikrofon işareti var. Bir de şöyle bir işaret var. Tabii şu an kameradan belki gözükmüyordur. Birazdan dönüştürücüye de geleceğiz. Bakın burada ses ayarlama şeyi var. Buradan ayarlayıp bakın şuradan ayarlayabiliyorsun. Ben şimdi ayarlamayacağım. Ve arkadaşlar garantisi var. Şöyle göstereyim, garantisi var. Bakın. Bu şekilde. Ve iki, bu arada iki yıl garantisi var, onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar bakın burada teknik özellikleri yazıyor. Hoparlör boyutu e, kırk milim, milim artık. Ses ses bu arkadaşlar bunu siz okursunuz. Hatta ben okursunuz diye şöyle bir getireyim. Bunu videoyu durdurup okuyun. Almak isteyenler varsa. Gerçekten güzel bir kulaklık. O zaman arkadaşlar size dönüştürücü de bu arada göstereyim. Şu kısmı arkadaşlar hiçbir şey söylemiyorum. Şu an ne bunu nereye takacağınızı bu girişi. Videonun sonunda bununla da değineceğim. Ama ilk önce bunu P C'ye değineceğiz. Sonra bu girişin nereye takıldığını videonun sonuna kadar tahmin edin. Artık bilen kişinin kanalına abone olup onu reklam da reklam yapacağım kanalını. Bakın arkadaşlar. Burada kulaklık girişimiz var. Ve burada da gene mikrofon girişimiz var. Şimdi arkadaşlar o zaman bunu P C'de deneyelim. O zaman hadi kameraman P C'ye geçiyor. Şu an çekiyor mu? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi P C'ye geldik. Şimdi gençler kulaklığımız takacağım. Bakın burada girişlerimiz var. Şöyle hangisiydi mikrofon, hangisi şey ya? Neyse arkadaşlar kulaklığımızı şuraya koyuyoruz. Bu arada mikrofonumuzu şöyle açalım. Takacağımız için. Şimdi gençler girişlerimiz bakın şu şekilde girişlerimiz. Şimdi şu kulaklık, bu da mikrofon. Evet gençler mikrofon ve şey girişimizi taktık. Kulaklık girişimizi. Şimdi gençler şöyle yapacağım. Kulaklığı tabii şu an taksam anlamayacaksınız. Kulaklığı takıyorum da. Sesini de arkadaşlar telefona takıp size söyleyeceğim gerçekten. Şimdi şu anda oturuyorum. Gerçekten güzel bir şey var. Şimdi gençler bir tane buradan şarkı açayım size ya da bilmiyorum bir video. Benim videolarımdan birini açacağım. Şimdi bu arada kanalıma da abone olun arkadaşlar. YouTube bile yaz işareti koydu bu depremden sonra. Gerçekten deprem hepimizi boktu yani. Baksana ben bile yaş işareti koydum. Neyse. Şimdi gençler o zaman şu. Bakın geri döndüğüm videosu var. Bir onu açıyorum. Teyze getir bakalım. Arkadaşlara telefonu getir lan. Telefonu getir. Kulaklık takacağım telefonuna. Evet gençler ses nasıl geliyor? Şu an ses geliyor mu onu da bilmiyorum.
Bu kayıt alırken böyle alıyor değil mi sesi?
Evet.
Tamam, taktım şu an.
Dışarı ses vermiyor ya kulaklık.
Şu an arkadaşlar ses şu an size geliyor mu bilmiyorum ama ses çok güzel, efsane bir sesi var gençler. Şimdi arkadaşlar mikrofon testini de şöyle yapacağız. Ee, teyzem telefon kendi telefonundan çekiyor. Mikrofon testini de arkadaşlar şöyle bir şekilde yapacağız. Şimdi nasıl yapacağım mikrofon testini teyze? Aa. Ha arkadaşlar mikrofon testini de şeyi arayacağım. Ee, annemi arayacağım. Oradan mikrofon testini yapacağız.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben WhatsApp'tan bir annemi arayayım buradan. Şöyle görün. Gel bak bak. Burada şunu da kaldırayım. Ay WhatsApp evimi kapattım. Yok. Bakın bu şuradan anneme bakın. Anneciğim diyor. Bakın WhatsApp'tan anneme şimdi sesli arama yapıyorum. Annemi arıyorum arkadaşlar. Şu an arıyor. Evet aradım. Şimdi arkadaşlar şu an alo. Bakın arkadaşlar şu an sesim gelmesi lazım. Bir dakika. Sesim açık değil acaba?
Hoparlör açılmıyor mu? Bunda hoparlör açılmıyor herhalde.
Alo. Bir dakika, sesim buradan geliyor mu lan?
Geliyordur ama hoparlör açılmıyor.
Alo. Alo. Ha. Arkadaşlar bu biraz bizim için sıkıntı oldu. Yani arkadaşlar mikrofon testini de şöyle yapacağız o zaman. Mikrofon testini nasıl yapacağız teyze?
Koray amcanı ara WhatsApp'tan.
Valla Koremca. Bir dakika şuraları kes de şimdi. Evet arkadaşlar şu anda Koremcam'ı aradım. Şimdi Koremcam'dan güzel güzel.
Şarkı güzel mi?
<laughs> Açsana, çekiyoruz.
Oğlum açsana telefonu, ne bekletiyorsun teyze? <laughs> Arkadaşlar teyze teyze Koremcam'ı kes.
<laughs>
<laughs> Ay açsana.
Bak aç aç oğlum açsana telefonu.
Ama çok güzel, ne yapayım?
<laughs>
Ha şimdi çıkar onu, şey, kulaklıktan çıkar.
He.
Hoparlöre ver.
Hoparlörü vereceksin.
Ama çok masraflı oluyorsunuz. Ben on liranızı alırım.
<laughs>
Tamam. Alo.
beş dedik ha. Efendim?
Bak arkadaşlar şu anda sesim geliyor.
Benim ba- bana gelmiyor senin sesin.
Niye?
Açık işte hoparlör hani.
Aa, hoparlör açık diyor.
Hı. Şu mu? Ha. Evet. Hani?
Ses gelmiyor mu?
Hayır.
Aa bir dakika ya.
İşte hangisinden açılıyor?
Alo.
Buna bakayım. Bak. Şuna bastım hani. Bak böyleydi. Böyle yaptım.
Ha, niye acaba?
Yok. Alo.
Alo. E,
O şeyi bir daha tak çıkar bakayım iyice. Yanlış mı taktık yanlış yere?
Normalde ses geliyor mu onu da bilmiyorum ki. Konuş bakayım.
Alo canım benim. Ne yapıyorsun?
Hani? Konuş bak.
Şu an
Geliyor mu ses?
Hayır.
konuşuyorum ben.
Hiçbir ses gelmiyor.
Allah Allah, yanlış mı aradın?
Ben de ben yanlış mı taktım şu an, o da var.
Hiçbir ses gelmiyor oğlum.
Aa.
Allah Allah. Doğru.
Açtın mı?
Açtım.
Evet arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Şimdi anne açmayı bilmiyor musun? Alo. Sesim geliyor mu sana şu anda? Abi niye böyle oluyor?
Gelmiyor. Sen o uygulamayı sildin mi?
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Webcam isimli uygulamayı kullanıyordum. Ondan dolayı olmuyordu. Şimdi ee, bakın mikrofon sesi yapıyorum.
Merhaba de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Şu an arkadaşlar mikrofon. Aa, dur dur dur.
Kapı çalıyor, kapı çalıyor.
Hazır.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bakın arkadaşlar mikrofondan gelen ses. Görmüş olduğunuz gibi.
Ee,
Bakın.
Güzel.
Bu şekilde arkadaşlar. Mikrofon testinde gerçekten güzel yani. Video çekerken lazım bir şey. Kapatalım. Arkadaşlar eğer sizde webcam varsa ve annenizin ya da akrabanızın nerede telefonunda böyle bir ses gelmiyorsa o webcam'dir. Onu silin arkadaşlar, geri yükleyin. Webcam ne diye soracaksınız. Bir telefonunuzu webcam olarak kullanacağınız bir uygulama. Ben tabii daha webcam alacağım ilerleyen zamanlarda. Ha? Evet arkadaşlar. E, şimdi geçelim. Şey kızım şey unuttum mu lan? Ben dönüştürücü alayım geleyim şimdi. Neyse gençler. Evet, soruyu bilenler şu anda büyük ihtimal yapmışlar ama soruyu bilmeyenler için şaşkınlık olacak arkadaşlar. Telefona takılıyor bu. Aynen. Ya bu güzelim kulaklığı telefonda da bile kullanabiliyorsun. Bu dönüştürücü sayesinde. Şimdi bunları çıkarıyorum. Bakın bir ucunu buraya. Karıştırırsanız kulaklık bozulabilir. Bir ucunu da buraya. Ve bu şekilde arkadaşlar. Telefonda da aynı performansı veriyor mu diye bir test gene yaparız da. Ee, şimdi şöyle gösterelim. Şimdi ses testi olarak telefonda arkadaşlar. Bir tane bir şey. Mesela arkadaşlar yağmur sesi açayım. Yağmur sesi sevenler var mı aranızda bilmiyorum. Yağmur sesi açıp test yapacağım. Gel kameraman, yaklaş telefonuna. Nasıl arkadaşlar telefonda sesi? Bence güzel değil mi? Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama ses çok güzel, şıkır şıkır buradan bile geliyor. Ay arkadan tencere sesleri, tabak sesleri. Dur.
Meksika'da da büyük bir deprem olmuştu. Meksiko City'de çok yıllar önce galiba.
Evet arkadaşlar. Teşekkürler. Ve arkadaşlar tekrardan annemin telefonunu kullanacağız bu testte. Çünkü tekrardan annemi arayacağım. Tekrardan arıyorum. Mikrofon bulunamadı mı? Ha, bu telefondan, tamam. Telefondan arayacağız. Evet abi, şimdi WhatsApp'tan bu şekilde. Bu mikrofon çok iyi arkadaşlar. Hem oyuncu kulaklık hem oyuncular için çok güzel, yani sizin için. Hem de böyle WhatsApp'tan işte ailenizle konuşurken de güzel bu telefon. Evet, arıyorum. Annemi arıyorum bakalım. Telefonda mikrofon testi nasıl? Tabii arayabilirsem. Ara. Evet.
Açıyorum arkadaşlar. Şimdi, Şimdi. Bakın. Merhaba. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar mikrofon sesi telefondayken bile güzel. Gerçekten.
Aa.
Arkadaşlar ne oluyor?